Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Son R G X iki setinin üzerinden iki hafta geçti. Bu da yeni bir set geliyor demek. Ben de bu sabahtan beri sürekli sayfayı falan yeniliyordum. Yeni skinlerin çıkmasını bekliyordum. Sonunda geldi ama beğenmek istemiyordum. Yani R G X seti iki setinden sonra güzel olmadı çok. Özellikle bıçağı çok farklı, güzel gözüküyor. Bu Titanfall setinde ise, evet Titanfall bu arada. Setin adı Türkçe'de ne olacak kontrol etmedim onu. Bakmadım hatta, çevirmedim yani. Bu Titanfall setinde ise Frenzy, Vandal, Bucky, Ares ve bıçak var. Setin fiyatı hakkında şu an bir bilgi yok ama tahminimce animasyonlara falan baktığım zaman yedi bin yüz V P olacağını düşünüyorum. Bu tarz bir bıçağı, bıçağı da ilk defa görüyoruz. Yani balta tarzında ama üstü falan dönüyor. Görsel olarak farklı olmuş. Bunlara ek olarak gece marketinin görseli de eklenmiş ve arkada böyle sanki su içindeymişsiniz gibi bir hava var. Bu da yüksek ihtimal sonraki sezon gelecek su altındaki Lisbon haritasının bir teaserı. Su altında olup olmayacağına emin değiliz ama bir iki görsel vardı hatırlıyorsanız Battle Pass'in sonundaki görsel falan, ona göre bence altında olacak. En azından bir kısmı map'in altında olacak, suyun altında. Tarih olarak da on dokuz Mayıs'ta gelecek yazmışlar. Yani haftaya gece marketimiz var. Tabi sadece skin değil, ajanlarda da bir iki değişiklik var. Bunlardan en önemlisi de Chamber'a garip bir nerf geldi. Yani bu char'ın ultisinin T P'sinin çok hızlı olmasını insanlar sitem ediyordu. Fakat Riot tuzağını nerf, nerflemeyi mantıklı bulmuş. Artık iki yerine bir trap olacak ve fiyatı da iki yüz olacakmış yeni güncellemeyle beraber. Bir de trap'in sesi arttırılmış ki bu mantıklı, dibine gel-, girmediğiniz sürece duymanız imkansızdı bu trap. Son gelecek güncellemeyle beraber oyuna eklenecek olan şeyler de bunlar da. Eğer yeni skin setin fazla oynanış videoları çıkarsa, işte oyunun içinden birkaç tane daha görsel veya video çıkarsa onları da Twitter'dan paylaşırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.